Bir odaya adım attığınızı hayal edin. Sessizlik içinde yürüyorsunuz ama ortamda tuhaf bir değişim var. Herkesin gözleri sizde. Ama bu dikkat ne zenginliğinizle ne de dış görünüşünüzle ilgili. Sizi görünce insanlar kendiliğinden duruyor. Duruşunuzda bir netlik, sözlerinizde bir denge, varlığınızda sarsılmaz bir güç var. Siz hiçbir şey söylemeseniz bile insanlar sizi ciddiye alıyor. İşte gerçek saygı böyle bir şeydir. Şimdi bunun tam tersini düşünün. En yakınızda olanların, size değer vermesi gerekenlerin bile sizi görmezden geldiğini hissediyorsunuz. Sözleriniz duyulmuyor, varlığınız yok sayılıyor. Saygısızlık ise sanki sıradan bir şeymiş gibi tekrar tekrar karşınıza çıkıyor. Bu tür durumlar zamanla insanın içini oyuyor. Ama iyi haber şu. Böyle yaşamak zorunda değilsiniz. Saygıyı hak ettiğinizi hissettirebilir, bunu sessiz ama net bir şekilde talep edebilirsiniz. Bunun yolu sesinizi yükseltmekten değil, enerjinizi bilinçli yönetmekten geçer. Peki nasıl mı? Başlayalım. İlk adım, sınır koymak. Hayatta bazı kelimeler vardır kısa ama etkisi yıllarca sürer. Hayır, bu bana uygun değil, böyle hissetmiyorum. Bunlar sınırdır. Ve ne yazık ki pek çok erkek sınır koymanın gücünü ancak sınırları aşıldığında anlar. Eğer insanlara nerede durmaları gerektiğini söylemezseniz, farkında olmadan benim alanıma girebilirsin izni vermiş olursunuz. Özellikle romantik ilişkilerde bu durum daha belirgin hale gelir. Mesela dışarı çıktığınız biri sohbetin ortasında telefonuna gömülüyorsa ve siz hiçbir şey demeyip bunu geçiştiriyorsanız, aslında ben ikinci planda kalmayı kabul ediyorum diyorsunuz demektir. Oysa yapılması gereken çok basittir. Sakin ama kararlı bir şekilde şunu söyleyebilirsiniz. Bu zaman ikimiz için değerli. Eğer şu an başka şeylerle meşgul olacaksan bunu bilmem iyi olur. Çünkü ben burada gerçekten var olmak istiyorum. Bu bir çatışma değil, öz saygının dışa vurumudur. İnsanlar, özellikle kadınlar, bu tür net duruşları sezgisel olarak fark eder. Ve eğer karşınızdaki kişi size gerçekten değer veriyorsa, bu sınırı anlayacak ve ona göre davranacaktır. Aksi takdirde uzaklaşması sizin için bir kayıp değil, bir kazançtır. İkinci adım, sürekli kendinizi açıklamaktan vazgeçin. Bazı insanlar sürekli ne yaptığını, neden yaptığını, kime ne söylediğini açıklama ihtiyacı hisseder. Ama unutmayın, özgüven konuşmaz, özgüven hissedilir. Hayatınızda aldığınız kararların arkasında durduğunuzda kimseye uzun açıklamalar yapmak zorunda kalmazsınız. Diyelim ki cuma akşamı arkadaşlarınızla dışarı çıkmak istediniz ve biri size "Neden benimle vakit geçirmiyorsun da onlarla çıkıyorsun?" diye çıkıştı.
Burada yapılması gereken şey uzun uzun kendinizi savunmak değildir. "Bu benim planım" demeniz yeterlidir. Siz kendi kararlarınıza güvenle yaklaştığınızda dışarıdan gelen sorgulamalar sizi sarsamaz. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Ne kadar az açıklama yaparsanız insanlar sizi o kadar çok merak eder. Gizemli bir güven uzun cümlelerin önüne geçer. Ayrıca unutmayın, bir kadına duygularınızı anlatmanız elbette değerlidir. Ama sürekli her hareketinizi izah etmeye çalışmanız siz fark etmeden değerinizi düşürür. Güçlü duruş bazen sadece bir suskunlukla gösterilir. Üçüncü adım. Duygularınızı yönetmeyi öğrenin. Birçok erkeğin düştüğü tuzaklardan biri duygusal tepkilerle hareket etmektir. Öfke, hayal kırıklığı, haksızlık hissi. Hepsi çok tanıdık. Ama asıl fark bu duygular karşısında nasıl tepki verdiğinizde gizlidir. Kadınlar zaman zaman duygusal testler yapar. Bu bilinçli de olabilir, bilinçsiz de. Amaçları sizin nasıl tepki vereceğinizi görmek. Eğer her sözlerinde öfkeleniyor, her çıkışlarında savunmaya geçiyorsanız enerjinizi kontrol edemediğiniz mesajını verirsiniz. Oysa güçlü bir erkek şöyle düşünür: Bu gerçekten tartışmaya değecek bir konu mu? Ve çoğu zaman cevap hayırdır. Bu farkındalık sizi olaylara karşı daha sakin, daha dengeli ve daha güvenilir bir insan yapar. Mesela "sen bana hiç önem vermiyorsun" gibi bir çıkış duyduğunuzda hemen savunmaya geçmek yerine "Bu düşünce sende neden oluştu?" sorusunu yöneltin. Konuyu siz yönlendirin, ipleri siz elinizde tutun. Sakinlik sadece bir erdem değil, aynı zamanda bir güç göstergesidir. Çünkü duygularını yönetebilen bir erkek çevresini de yönetebilir. Dördüncü adım, herkesin size ulaşamaması gerektiğini fark edin. Birine sürekli ulaşılabilir olmak bir noktadan sonra sizi sıradanlaştırır. Size saygısız davranan birine aynı sıcaklıkla yaklaşmaya devam ediyorsanız, o davranışı istemeden ödüllendiriyorsunuz demektir. Sınır koymak sadece sözle olmaz, davranışlarla da desteklenmelidir. Birisi sizin zamanınıza, enerjinize, emeğinize özen göstermiyorsa, ona ayırdığınız alanı daraltmalısınız. Sürekli mesaj atan ama sizi önemsemeyen biri mi var? Bir adım geri çekilin. Plan yapıyor ama son dakikada iptal mi ediyor? Bu davranış tekrar ettiğinde tekrar plan yapmamayı tercih ederim, deyin. Bu pasif bir tepki değil, oldukça aktif ve bilinçli bir tercihtir. Bir kişinin hayatınızda yer alması için öncelikle size değer göstermesi gerekir. Aksi halde sizin zamanınız kutsaldır ve harcanmaz. Beşinci adım, saygısızlığı baştan dile getirin.
İnsanlar sınırlarınızı ancak siz gösterirseniz öğrenir. İlk duyduğunuz küçük bir küçümseme, şakayla karışık bir ima ya da hafif bir alay, eğer tepki vermezseniz bu davranış tekrar eder ve büyür. Bu nedenle ilk sinyali aldığınızda net olun. Bunu söylediğinde kendimi değersiz hissettim. Bu şekilde konuşulmasından hoşlanmıyorum. Sakin, net ve suçlamayan bir ifade karşı tarafın tutumunu değiştirebilir. Ve değiştirmiyorsa da siz en azından kendinize saygı duymaya devam etmiş olursunuz. Bazı insanlar sınırlarınızı zorladıklarında sizden bir patlama bekler. Ama siz sükunetle cevap verdiğinizde onları şaşırtırsınız. Bu şaşkınlık dönüşümün ilk adımıdır. Bu 5 temel adımı hayatınıza entegre ettiğinizde göreceksiniz ki artık görmezden gelinen biri değil, saygı duyulan biri olacaksınız. Ve bu saygı bağırarak değil, sessizce kazanılacaktır. Hazırsanız şimdi aynaya bakın ve kendinize şu soruyu sorun. Gerçekten neye izin veriyorum ve artık neyi geride bırakmalıyım? İşte dönüşüm bu soruyla başlar. Sessiz kalmak bazen bir erdem gibi gösterilir. Ama unutma, sessizlik her zaman bilgelik anlamına gelmez. Bazen de açıkça bu davranışı onaylıyorum, devam edebilirsin mesajı verir. Özellikle saygı sınırları söz konusu olduğunda. Bir düşün, arkadaş ortamındasın ve hedeflerinle ilgili küçümseyici bir laf ediliyor. Sense ortamın bozulmaması için gülümseyip geçiyorsun ama içten içe rahatsızsın. İşte o anda karşı tarafın zihninde beliren düşünce çok nettir. Tepki vermedi. Demek ki rahatsız olmadı. Yani alay devam eder. Peki doğru olan nedir? Sakince ama net bir şekilde şu cümleyi kurmaktır. Bu yorumlarını hoş bulmuyorum. Eğer yaptığım işe saygı duymuyorsan, bu sohbeti uzatmanın da anlamı yok. Bu bir tartışma çıkarmak değil, kendi sınırını savunmaktır. Sessiz kalmakla kararlı olmak arasındaki fark budur. Mesela biri sürekli sözünü kesiyorsa göz teması kurarak şöyle de diyebilirsin. Cümlemi tamamlamama izin verirsen daha sağlıklı bir iletişim kurabiliriz. Ne kırıcı ne pasif agresif. Sadece doğrudan bir iletişimdir. Eğer böyle bir sınır çizdiğinde karşı taraf savunmaya geçiyor, hatta daha da sertleşiyorsa bu zaten kırmızı bayraktır. Saygılı bir insan sınırı görür ve geri çekilir. Direnen biri ise sana kim olduğunu zaten göstermiş olur. Ve güzel olan şu, saygısızlığa anında tepki göstermeye başladığında sadece kadınlar değil, tüm çevren de sana karşı tutumunu değiştirmeye başlar. Çünkü artık sınırları olan biri olursun. Üzerinde baskı kurmak eskisi kadar kolay değildir. Altıncı adım.
Değerlerine sıkı sıkıya bağlı kalmak. Bir erkeğin kim olduğunu belirleyen en önemli şeylerden biri inandığı değerlere bağlılığıdır. Ne için yaşadığını bilen bir adamın duruşu da nettir. Ama biriyle birlikte olmak için kendi ilkelerini çiğnediğinde zamanla hem kendine hem o kişiye olan saygını kaybedersin. Mesela kariyerine ve kişisel gelişimine önem veriyorsun. Saatlerini işine adıyorsun, fedakarlık yapıyorsun. Ama hayatındaki kişi sürekli seni sorguluyor. Neden bu kadar çalışıyorsun? Benimle vakit geçirmiyorsun. Bu noktada birçok erkek suçluluk hissiyle rotasını şaşırır. Ama sen şöyle diyebilmelisin. Bu benim tutkuyla bağlı olduğum bir hedef. Anlayış göstermeni isterim ama bu yoldan dönmeyeceğim. Bu tutum sadece kararlılığı değil, liderliği de yansıtır. Aynı şey dürüstlük, sadakat, sorumluluk gibi ahlaki değerler için de geçerlidir. Eğer karşındaki kişi sürekli yalan söylüyor, verdiği sözleri tutmuyor ve sorumluluktan kaçıyorsa, bu durumları idare edilebilir görme. Aksine şu tavrı sergile. Değerlerime uymayan biriyle devam edemem. Eğer bu noktada buluşamıyorsak, bu ilişki yürümez. Böylece kendinle çelişmeden seviyeni koruyarak yola devam edersin. Unutma, bu sadece ilişkilerde değil, hayatın her alanında geçerli bir ilkedir. Çünkü değerlerine sadık biri her zaman özgün olur ve özgünlük çekiciliğin en güçlü halidir. Bu yaklaşım bazı şeylerden vazgeçmeni gerektirebilir. Ama unutma, eğer hiçbir şey uğruna direnmiyorsan, her şey karşısında düşmeye mahkumsun. 7. adım. Sessizliğin gücünü keşfetmek. Konuşmak, kendini anlatmak, bunlar değerli olabilir. Ama bazen sessizlik söylenmiş en etkili cümledir. Özellikle biri seni sınamaya çalıştığında. Kadınlar zaman zaman bilinçli ya da bilinçsiz olarak duygusal testler yaparlar. Senin için önemli değilim demek ki. Bu kadar ilgisiz olman tesadüf değil gibi cümlelerle seni ölçmek isterler. Birçok erkek bu tuzağa düşer. Hemen açıklamaya, savunmaya başlar. Ama yüksek değere sahip bir erkek durur. Nefes alır. Göz teması kurar. Sessizliğini korur. Bu sessizlik karşı tarafın sözlerini kendi içinde değerlendirmesine neden olur. Acaba abarttım mı? Sorusu zihnine düşer. Ve işte o an güç dengesi değişmiştir. Sessiz kalmak seni kayıtsız yapmaz. Sadece duygularına hakim olduğunu gösterir. Bu da hem merak uyandırır hem de etkileyicidir.
Çünkü çoğu erkek kendini ispatlamaya çalışırken senin buna ihtiyaç duymadığını fark ederler. Sessizlikle birlikte gelen bu özgüven seni sıradanlıktan çıkarır. Her söz karşılık bulmak zorunda değil. Bazı durumlarda hiçbir şey söylememek en derin etkiyi bırakır. 8. adım, çekip gitmeyi göze almak. Bu bir taktik değil, bir zihniyet biçimidir. Gerçekten saygı görmediğin bir ortamda kalmak, öz saygına ihanet etmektir. Ve saygı kaybolduğunda geri gelmesi en zor şeylerden biridir. Eğer bir ilişkide sınırların sürekli ihlal ediliyorsa, konuşmana rağmen değişim yoksa, yapılacak tek şey kalır: sakin bir şekilde ayrılmak. Ne söylediğimi defalarca açıkladım. Ancak anladım ki beklentilerimiz farklı. Bu yüzden artık devam edemem. Bu öfke değil. Bu netliktir. Ve böyle bir duruş seni vazgeçilmez kılar. Çünkü artık karşındaki kişi senin yokluğunun ağırlığını hissedecektir. Seni kaybetmenin ciddi bir sonuç olduğunu fark edecektir. Ve eğer bu farkındalıkla geri dönüyorsa, değişme niyetiyle dönüyordur. Dönmüyorsa zaten hiç sahip olmadığın bir şeyi kaybetmiş sayılmazsın. Yalnız kalmaktan korkmayan bir erkek, ilişkilerde hep daha çok saygı görür. Çünkü mutluluğu bir başkasına bağlamaz. Kendi iç gücünü bilir ve bu güce sadık kalır. Dokuzuncu adım, kimseyi düzeltmeye çalışma. Pek çok erkeğin düştüğü son tuzak budur. Sevdiği kadının sorunlarını çözmeye, duygusal yaralarını iyileştirmeye ya da kötü alışkanlıklarını değiştirmeye çalışır. Ama sen onun terapisti değilsin. Onu kurtaracak kişi de değilsin. Bu yük senin sorumluluğun değil. Kendine saygı duymayan biri sana da hak ettiğin değeri veremez. Bu bir gerçek ve kimseye nasıl saygı göstereceğini öğretmek zorunda da değilsin. Bu onun kendi içsel yolculuğudur. Senin görevin onu düzeltmek değil, saygısızlıkla sınırını çizmek ve gerektiğinde çekip gitmektir. Sonuç olarak şunu unutma. Saygı tesadüfen kazanılmaz. Onu hak etmek, korumak ve sürdürmek bilinçli bir çaba ister. Bu adımlar, sınır koymak, kendini açıklamamak, duygularına hakim olmak, erişimini kısıtlamak, saygısızlığı dile getirmek, değerlerine sadık kalmak, sessizliği doğru kullanmak, çekip gitmeyi göze almak ve kimseyi kurtarmaya çalışmamak, seni sadece daha güçlü bir erkek yapmaz. Aynı zamanda daha huzurlu, daha kararlı ve daha saygın biri haline getirir. Ve unutma, gerçek saygı söylenenlerle değil, sınırlar ve tutumlarla kazanılır.
Hazırsan, şimdi bu yeni bakış açısıyla hayatına yön vermeye başla. Çünkü sen artık fark edilmek isteyen biri değil, varlığıyla zaten iz bırakan birisin. Üstelik birini düzeltmeye çalışmak sadece onun hayatına değil, senin hayatına da zarar verir. Çünkü bu uğurda verdiğin çaba seni tüketir. Enerjin dağılır, odağın kaybolur ve kendi gelişim yolculuğundan saparsın. Diyelim ki geçmişi toksik ilişkilerle dolu bir kadınla berabersin. Sen iyi bir adam olarak ona sabır gösteriyorsun. Belki değişir diyorsun. Onu iyileştirmeye çalışıyor, kendince örnek olmaya çabalıyorsun. Ama şu gerçeği unutma. Kalıcı değişim içeriden gelir. Sen ne kadar fedakarlık yaparsan yap, değişmeye niyeti olmayan biri bir adım bile atmaz. Bu noktada dönüp kendine sorman gereken soru şu: Neden bana zarar veren birine tutunuyorum? Bu seçimim kendi öz değerim hakkında ne söylüyor? Cevap çoğu zaman içimizde gizlidir. Bazen farkında bile olmadan kendi yaralarımıza benzeyen insanları seçeriz. Ama sen öz değerini artırmaya başladığında aynı frekansta olan insanlar seni bulur. Düzeltmen gereken biri değil, zaten kendi içsel çalışmasını yapmış, olgunlaşmış bir kadın hayatına girer. Unutma, kadınlar sezgiseldir. Onu düzeltmeye çalıştığını anladığında bu çabanı gizli bir küçümseme olarak algılayabilir. Kendini bir proje gibi hissetmek istemez. Ama sen onun sorumluluğunu almak yerine onu birey olarak görüp kendi yolculuğuna saygı gösterirsen, işte o zaman gerçek saygıyı inşa etmiş olursun. Kendine şu soruyu sor. Bu gerçekten benim işim mi? Yoksa onunla uğraşarak kendi gelişimimden mi kaçıyorum? Bu soruya dürüstçe vereceğin yanıt seni özgürleştirir. Herkes kendi hayatından sorumludur. Sen de kendi potansiyeline odaklan. Bu tutum yalnızca kadınların değil, tüm insanların gözünde sana duyulan saygıyı artırır. 10. adım, saygıyı istemek yerine ona hükmetmek. Gerçek saygı, bana saygı duy diye bağırarak kazanılmaz. O sessiz bir güç gibidir. Sen ne kadar içten, kararlı ve tutarlıysan, çevrendeki insanlar da o kadar kendiliğinden sana saygı duyar. Saygı, senin yaşam tarzından, düşünce biçiminden ve kendini taşıma şeklinle ortaya çıkar. Özgüven burada kilit noktadır. Ama sahte özgüven değil. Gerçek özgüven, kendi değerini bilmek, bunu başkalarına ispatlamaya çalışmadan yaşamak demektir. Bir ortama girdiğinde kendine sormayı dene. Saygıyı hak ettiğime inanıyor muyum? Yoksa kenarda kalmayı mı tercih ediyorum?
Kadınlar bu enerjiyi kelimeler olmadan bile hisseder. Mesela bir randevuda hedeflerinden bahsederken ben şöyleyim, ben böyle başarılıyım diyerek kendini kanıtlamaya çalışmak yerine sadece şunu söyleyebilirsin: Üzerinde çalıştığım hedeflerim var ve bu beni heyecanlandırıyor. Bu yeterlidir. Çünkü kendine inanan biri onay aramaz. Saygı aynı zamanda tutarlılıkla kazanılır. Söylediğini yapan, prensiplerine bağlı kalan biriysen insanlar seni ciddiye alır. Kadınlar da böyle erkeklerin sözlerine kulak verir. Çünkü söz ve eylem arasındaki uyum karakteri yansıtır. Ayrıca biri sınırını aştığında bunu dile getirmek saygıya hükmetmenin bir parçasıdır. Ve gerekiyorsa sessizce uzaklaşabilmek. Bu davranış başkalarına değil, önce sana bir mesajdır. Ben değerliyim ve bu değerin altına inmem. Böyle bir adam olduğunda insanlar senin standardına ulaşmak için çabalar. Kadınlar da dahil. Ya kendilerini geliştirirler ya da senden uzaklaşırlar. Her iki durumda da senin kazancın olur. Artık seni tanımlayan şey başkalarının sana nasıl davrandığı değil, senin kendine ne kadar değer verdiğin olur. Zorlamadan, ispatlamadan ben buyum diyerek yaşamayı seçtiğinde saygı peşinden gelir. Kendine ait bir duruşun olur ve bu duruş her kapıyı açar. Şimdi bir karar ver. Hayatının ve ilişkilerinin kontrolünü gerçekten eline almak istiyor musun? Eğer cevabın evet ise yorumlara sadece bir cümle yaz. Saygı benimle başlar. Çünkü bu cümle bir farkındalık değil, bir dönüşümün başlangıcıdır. Burada paylaştığım stratejileri sadece okumakla yetinme. Uygula, dene ve gözlemle. Hayatındaki değişim seni şaşırtacak. Daha fazla erkeğin de bu dönüşümü yaşamasını istiyorsan kanala abone ol, videoyu beğen ve paylaş. Çünkü senin gibi azıyla yetinmeyen adamlar bu topluluğun temelini oluşturacak. Ve unutma, her beğeni, her yorum, her paylaşım bu mesajı daha çok insana ulaştırmamıza yardımcı olacak. Gücünü hatırla, kendine sadık kal ve kim olduğunu kanıtlamadan yaşamaya devam et.